Bugün kinetoz olarak adlandırılan ve yaygın olarak araba tutması olarak bilinen bir olguya odaklanacağız. Araba tutması genellikle görsel uyarıcılara karşı iç kulak ve vestibüler sisteminin uyumsuzluğu sonucunda ortaya çıkar. İç kulaktaki denge organının gözleme dayalı hareketle uyumsuzluğu, beyinde çelişkili bilgilerin değerlendirilmesine neden olarak mide bulantısı, terleme ve kusma refleksini tetikler. Bu durumun nedenleri arasında görsel vestibüler uyumsuzluk, iç kulağın çeşitli hızlarda ve yönlerdeki hareketleri algılama yeteneğindeki anormallikler ve beyindeki hareket kontrol merkezindeki çelişkili bilgiler bulunmaktadır. Araştırmalar, bazı bireylerin genetik yatkınlık nedeniyle araba tutması yaşadığını göstermektedir. Ayrıca iç ortam, kokular ve yol durumu gibi faktörler de bu durumu etkileyebilir.